İşte size simülasyon değil, gerçek bir çılgınlık. İzmir'in göbeğinde, Bornova'da tek, belki Türkiye'de, belki dünyada tek. Çılgınlıksa gerçek çılgınlık bu olmalı. Memleket sevgisi bu olmalı. Günümüz şartlarında geldiğimiz şu noktada milletimizin beni anlayacağını düşünüyorum. Yaşadığım binanın dördüncü katının üstündeki çatıya, beşinci katın başlangıcı demek aynı zamanda beşinci katı olmuş olsa, altı metre altmış iki santimlik bayrak direği dikili vaziyette ve bayrağımız da üzerinde. Bölücülere inat, hainlere inat. Türkiye'nin bir bölünmez, Türkiye'nin bayrağının elelebet dalgalanacağını ispatlamak, görmeyen kör zihniyetlerin görmesini sağlamak için bu girişimde bulundum. Şu anda da Bengü Türk'te Gökkubbe'nin adlı belgesel yayınlanıyor ceza dolayısıyla. Teşekkür ederim. Hepinize sevgiler, saygılar.